Gidin adam unuttunlar.
Ya dün Ahmet, Mehmet, sen ben komşuluğa gider.
O, birbirinizi gördünüz müydü o zaman?
Ne yok canım, görme yok.
Babanız mı gitti,
Görmedim.
Öldüler, gelenler hep öldü.
anneniz mi?
Heh. Evet.
Gelenler öldü.
Ne yapıyorlardı o zaman istemede? Gelin alma nasıl oldu?
Atın durumda oldu gelin alma.
Atınan gırat mıydı?
İşte kırmızı bir atıdı, ne bilin o zamanlar.
Kırmızı. Eve kadar girdi mi at gelin, gelin alma gelince?
Ya ya ya.
Ya ya ya. Dolayısıyla akbaşları.
He. Ne- Nasıl tanıştınız?
Hiç görmedim, izinden alıkan gördük birbirimizi biz. Ününden konuşa konuşa, ününden köyün insanlarından kaçardık böyle mi de.
Aa, öyle mi Rafet amca?
Öyle oldu ha.
Ee, sonra e, nasıl görüştünüz? Evlendikten sonra görüştünüz yani.
Cami arkasında bir ev vardı, reisin şey yapılan yerde.
Hmm.
Orada oldu bizim izinlenmemiz ne, orada çekildi.
Evet. Vay be. Kaç sene oldu?
Seksen, altmış bir, oğlan altmış bir yaşında, altmış iki sene oldu.
Ha, altmış bir yıl önce. Vay be. altmış bir yıl e, nasıl e, mutlu yaşamışsınız? Kavga gürültü etmediniz mi? Dövüş falan yok mu?
Çok şükür, hayır, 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 hayır. Bazı deliliği geliverdi ama o kadar da değildi
He.
<laughs> O kadar olacak canım, Allah Allah.
gene.
Ya o da artık evliliğin şeyi tuzu biberi.
Şey, yemek ne kondum önüne,
Tabii.
He.
üstüne bir şeye kızdı, tepsiyle beraber bardakları şeyleri attı pencereden.
Aa.
Tepsiyi.
Eyvah. E siz ne yaptınız ondan sonra?
Candan, candan kaydırdı.
E bir şey ağladım, ne yapayım ağladım.
Gitseydiniz köye.
Gitmem, hiç böyle bir, bir saat darılıp da gitmedim. Hiç bak o kadar oldu.
Vay be. Evet.
Tamam.
İyi, en iyi günlerimiz canım ya, en iyi günlerimiz yaşadık.
Ha, yani güzel bir, mutlu bir e, yıllar geçirdiniz yani.
Ya çok çok.
Peki bu gençlere bunun sırrını ne diyelim?
Vallahi sevgi, saygı başka bir şey.
Şimdi bunlar bir senede hemen evleniyorlar.
Ha, ya işte sevgi saygı yok işte.
Altı ay sonra boşanıyorlar.
Sevgi saygı yok.
Altıya bile varmıyor kimisi.
Ya sevgi saygı yok.
Evet.
Sevgi saygı.
Evet. Peki.
Her şeyin başı sevgi saygı.
Siz şu anda mutlusunuz.
Çok.
Çok mutluyuz. Şimdi gayrı bir iş güç de yok.
Çok.
Hocaların parasını alıyorsun, yiyoruz.
Oh.
İyi, iyi yat, iyi yat.
He, kiralar alıp yiyoruz bakırını.
Oh. Yarasın.
İyi yat.
Tamam. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Hoş geldin.
Nereden geliyorsunuz?
Oturmak gezmekten.
Gezmeden geliyoruz.
Akbaşlar'dan.
<laughs> Başardan,
Öyle
İyi.
başardan.
diyen gari. Öyle diyen.
Hadi.
Allah razı olsun, ne mutlu.
Şey yok.
Neye e, ayrılıyorlar? E, madem evlenmesin.
Saygı, sevgi diye bir şey yok ki. Önceden konuşuyor.
Heh.
Sonradan yalaptak bıkkınlık geliyor.
Çok sağ olun. Allah
Bırakıp ayrılıp
Tamam.
razı olsun.
gidiyor.
Tamam.
Eskiden.